Marş basmıyor.
Ya yolda kalırsak Faruk?
Basmıyor.
Efendim, aklınızı kullanın, otopratiğe gidin. Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Dembele 22 gol, bir sürü asistan oynadı yani. Bayağı bir Lyon'a gol katkısında bulundu.
Hı hı.
Gerçekten çok iyi bir sezon geçirdi geçen sene. Sezon sonunda serbest kalıyor. Ocak ayında alma ihtimalin varsa eğer herhangi bir paraya mı gelecek bu? Yoksa bedava mı bırakacaklar? Bir de o var.
Tabii bir miktar bonservis de olacaktır Ocak ayında.
Çünkü mukavelesi devam ediyor sonuçta oyuncunun.
Tabii.
Ya da işte bekleyeceksin sezon sonunu. Önceden Ocak'ta imzalayabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Ön anlaşma yapıp belki Haziran'da.
Yani sezon sonunda evet 6 ay öncesinde oyuncularla imza atabiliyorsun.
Tabii 6 ay kala.
Yani öyle de bence olsa olur.
Hı hı.
Öbür türlü de olur. Şimdi gelse de olur hemen. Çünkü gerçekten yani iyi bir santrfordan bahsediyoruz.
Fanzin Galatasaray'a hoş geldiniz. Ümit Davala ile beraberiz her hafta olduğu gibi Galatasaray'ın Antalya kampını ve artık yaklaşan lig ve kupa performansının ayrıntılarını konuşacağız. Bakalım nasıl bir Galatasaray bekliyor bizi. Önce kampla başlayalım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Evren.
Kamptan çeşitli haberler geliyor. Genç oyuncuların oynaması, hazırlık maçları var. Dün de önemli bir hazırlık maçı vardı. Güçlü bir rakip vardı. Lazio ile oynadı Galatasaray. Öncelikle genç oyuncuların da katıldığı, yıldızların sonradan biraz eklendiği bir kamp dönemi oluyor. Nasıl değerlendiriyorsun Galatasaray'ın hazırlık sürecini önce?
Bence güzel bir kamp dönemi geçirdi. Geçirmekte devam ediyor şu anda. Cuma'ya kadar bu kamp devam edecek biliyorsun. Gençlerin çok önemli fırsatlar bulduğu bir kamp dönemi yaşadı Galatasaray.
Hı hı.
Hazırlık maçları da aynı şekilde zaten denemek için vardır. Kondisyonu geliştirmek için vardır. Yani baktığın zaman totalinde şu ana kadar oynanan 4 maçta sadece bir puan alındı ama getirisi çok fazla tabii ki. Sadece skora bakmamak gerekiyor burada. Dünkü Lazio maçında da aynı şekilde. Mesela ilk yarı seyrettiğimizde yine birçok pozisyona giren bir Galatasaray var. Yani bir gol atma sevdasından vazgeçmeyen bir Galatasaray olduğunu gördük.
Hı hı.
Bu da çok sevindirici bir Galatasaraylı olarak. Önceden de aynı şekilde sürekli gol düşünen bir Galatasaray vardı. Bu mantaliteyi iyice yerleştirmiş artık. İkinci devre biraz daha tempo düştü doğal olarak işte değişiklikler oldu.
Hı hı.
Metehan, Baran'ın sakatlığı vardı. İşte ısınmada sakatlandı. Bu da biraz futbol şansı olacak tabii ki futbolcuda.
Tabii.
Yani doğru zamanda, doğru anda olman gerekiyor. Bu da işte Baran için büyük fırsattı.
Hı hı.
Bu maçta tekrar ilk 11 oynamak. Ama genç çocuk da tabii çabuk atlatacaktır inşallah.
Hı hı. Metehan'ı nasıl buldun orta sahada?
<clears throat> Metehan tabii Okan Hoca da bir arayış içerisine girecektir. Yani orada bir eksik yaşadığında kimleri oynatabileceğin bir provasıdır bu.
Hı hı.
Metehan sırıtmadı, öyle söyleyeyim. Zaten ayaklarına çok hakim bir oyuncu.
Hı hı.
Hem stoper mevkisinde hem sol bek mevkisinde ve dünkü maça baktığımızda da aynı şekilde ön libero olarak da görev yapabilecek bir oyuncu. Barış forvette denendi. Orada da bazı sıkıntılar çıkabilir çünkü ileride.
Dolayısıyla Barış da aynı şekilde hem golünü attı hem iyi bir performans sergiledi. Kanatlarda çok top kaybeden bir Barış vardı. Bu santrafor pozisyonunda biraz daha iyi durdu sanki.
Sen yıllarca sağ kanat oynadın. Bir İnönü Stadında Beşiktaş maçında hoca seni santrafora koymuştu ve gol atmıştın.
Evet.
Hatırlıyorum o maçı.
İki tane attım.
İki tane.
<laughs>
Ne farkı var hocam? Sağ kanatla mesela Barış'ın, onu biraz daha açalım isterim izleyenlerimiz için. Çünkü santraforda oynadığınız zaman iki stoperin arasında daha farklı meziyetler de gerekiyor. Barış bunları yeteri kadar sahaya koyabilir mi ve sağ kanatla santrafor arasında ne gibi temel farklar var?
Tabii ki gole daha yakınsın santraforda.
Hı hı.
Yani golü koklamak var ya bir santrafor için. O çok önemli. Ön sezileri, işte top nereye sekebilir, nereye düşebilir, nerede olmam gerekiyor, nasıl rakibe ekart edebilirim, o şekilde davranmasını biliyorsan ve pozisyonun ne gerektiğini biliyorsan her mevkide oynayabilirsin.
Hı hı.
Ben yani Galatasaray dediğin gibi birçok mevkide oynadım.
Hı hı.
Yani sadece sağ kanat ve santrafor olarak değil. Dolayısıyla bu mevkilerin ne yapması gerektiğini bildiğin zaman zaten hemen adapte oluyorsun. Bunu altyapıda çok yaşadığım için, o yüzden çok aynı şekilde takım içerisinde çok gezdiğim için bana daha kolay belki.
Hı hı.
Ama Barış da çok sırıtmadı dediğim gibi. Zaten sağ tarafta önemli bir rakip var Barış'ın, Rashica.
Hı hı.
O da sakatlıktan toparladı, artık dönüyor.
O da toparladı artık.
Yani dediğim gibi yani <clears throat> bir fırsat gelirse Barış için, yani 9 numara fırsatı, bence Okan Hoca onu orada kullanacaktır.
Biraz da aslında mecburiyet gibi değil mi hocam? Şimdi Seferovic'in durumu ne olacak belli değil.
Aynen.
Icardi'nin sakatlığı var. Gomis de belli bir yaşta olduğu için. Geriye Barış kalıyor aslında. Hani Mertens de ileri uçta kullanılabilir. Bence hatta Mertens belki de ilk seçenek olmalı. Hani onu da konuşabiliriz.
Evet.
Çünkü Mertens'in orada yıllarca oynamışlığı var. Napoli'de orada bir kariyer inşa etti kendine.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ama Barış'ın biraz daha dinamik olması, belki bitiren 11'de santrafor'da o dinamizmini kullanması, özellikle öne geçilen maçlarda rakip o boşlukları vermişken Barış'la o alanları değerlendirmek bir seçenek olabilir ama kapalı savunmalarda belki de Mertens orada değerlendirilebilir. Sen Mertens'in durumuyla alakalı ne söylersin? Şimdi Kerem de artık sol kanada aldı gibi. Solda da oynamayacak Mertens. Forvet arkasında Mata da orayı zorluyor artık. Nasıl bir hücum hattı olur sence? Icardi'siz.
Icardi'siz ki Icardi zaten olmayacak gibi duruyor.
Hı hı.
O da bir ayrı parantez açalım ona.
Tabii.
Bir 6 haftalık onun da bir sakatlık dönemi olacak. <clears throat> 3 hafta izin verildi Icardi'ye.
Hı hı.
İşte kendi ülkesine gitti. Orada tedavilere başlandı. Ama yani şöyle düşünüyorum ben, yani 3 hafta izin verilmiş olsa bile Icardi'ye, bence takımla birlikte olması daha büyük fayda sağlar. Hem onun için hem takım için.
Hı hı.
Onu orada görmek çok farklı bir atmosfer yaratıyor oyuncularda.
Dolayısıyla yani 3 hafta verilmiş olsa bile belki bir 10 gün sonra bence gelmesi gerekiyordu ama o kalmayı tercih etti. Çünkü gerçekten Galatasaray'ın sağlık ekibi de çok iyi işler yaptı son dönemde.
Hı hı.
Biz de ona şahit olduk. Yani uzun sakatlık dönemi olan oyuncuları daha erken sahaya sürdü.
Oliveira mesela.
Oliveira mesela 4-6 hafta arası konuşuyordu.
Hı hı.
Büyük bir ihtimalle İstanbulspor maçında sahada olacak. O da günde 8 saat çalışmayla gününü geçiriyor. Gerçekten kolay değil sakatlıklarda bu durumları yaşamak futbolcu olarak ama büyük ihtimalle o da sahada yerini alacak.
Hı hı. Şunu da ekleyelim hocam. Yener Hoca, Yener İnce çok uzun zamandır Galatasaray'ın sağlık heyetinin başında. Çok titiz, çok detaycı. Hatta bazen bazı hocalar şunu bile demişlerdir. Yani riske de girelim dendiği anlarda bile Yener Hoca hayır riske girmeyelim diyen bir doktor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir dönemde bile oyuncuları hemen hızlı bir şekilde hazırlamak gerçekten takdir edilesi bir durum.
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi Icardi gitti kendi ülkesine tedavi olmaya ama yani baktığın zaman yurt dışından gelen oyuncular var tedavi olmak için Galatasaray'a.
Hı hı. Tabii. Tabii tabii.
Aynı zamanda bunları da düşünmek lazım. Dediğim gibi ben Icardi'yi burada tercih ederdim ama öyle karar verilmiş. O da o şekilde orada bulunmasını öngörmüş. Beklenecek biraz. Zaten yakında da dönecek yine takımla birlikte.
Hı hı.
İstanbul'daki çalışmalara başlayacak büyük bir ihtimalle. Yani kamp dönüşü.
Hı hı.
Dolayısıyla ama onun da biraz zamanı olacak. Barış, evet o yönde belki bir alternatif olabilir onun için. Dediğin gibi Seferovic ne durumda olduğunu şimdi gidecek, kalacak gibi söylentiler de oldu çok onun hakkında.
İyi bir teklif gelirse gidebilir yani.
Gidebilir tabii ki. Yani kendi de belki gitmek istiyor. Çünkü Icardi döndüğünde yine aynı şekilde olacak.
Çünkü oynayamayacağı belli artık. Evet.
Ki Icardi olmasın büyük ihtimal Seferovic orada kullanılacak. Yani baktığın zaman İsviçre kullanıyor onu Dünya Kupası'nda.
Hı hı. O sıralamayı nasıl yaparsın? Yani Icardi yok, bir kim olursan. Diyelim Seferovic döndü ve ayrılmadı takımdan.
Bir Evet ya bir gene Seferovic olur, iki Gomis olur, üç Barış olur bence.
Bir Seferovic mi olur diyorsun? Gomis.
Çünkü direkt santrafor ikisi varsa bence onlardan ikisi direkt santrafor oynar.
Ha, Mertens'i en son seçenek olarak düşünüyorsun.
Mertens yine orta sahada görevini alır.
Hı hı.
Yani daha doğrusu 2-3'ün ortasında.
Hı. Aha.
İşte Torreira'nın yanında kim olur? Oliveira işte tamam belki evet sakatlık dönemi geçirmiş olabilir ama fizik olarak hangi durumda olduğunu ona bakmak lazım.
Nasıl döneceği de önemli. Hı hı.
Sol taraf dediğin gibi Kerem yine pozisyonu alacaktır.
Sağ tarafa 12 aday var. <laughs> Sağ ön.
<laughs> Sağ tarafa 12 aday var. Bir de sol bekte de 25 aday var.
<laughs>
<laughs> Çünkü herkes sol bek oynama durumunda şu anda.
Evet. Artık mecbur.
Yani Van Aanholt'a bakıyorum dünkü maçta, yani Galatasaray kafasında bitirmiş gibi.
Evet.
Yani tamamen kopuk, hiçbir faydası yok. Ne ileriye ne geride.
Dolayısıyla Van Aanholt kullanıldı, Kazımcan kullanıldı. Evet, kötü durmadı ama toparlamış evet ama yine de az maç sayısı.
Kazımcan'ı biraz toparlamış gördün mü? Hı hı.
Ne getireceği belli değil. Yani Kazımcan şu son dönemdeki maçların hepsini oynasaydı şimdi tamam bir sol bek olmuş diyebilirdik ama Kazımcan, arkasından Emre Taşdemir geldi.
Hı hı.
O da kısa dönem oynadı, sakatlandı. Dubois oynadı o tarafta.
Evet.
Biz diyoruz hep ters ayaklı sol bek bana göre Galatasaray'da olmayacak.
Ters ayak. Hatta maç içinde Abdülkerim'i attı hoca oraya bazen. O da olmadı.
Maç içinde aynen öyle. Dün zaten Lazio maçında da Abdülkerim çok sol tarafta bir ara gördük. O tarafa doğru kayıyor yavaş <laughs> yavaş. Ama gerçekten acil olarak Galatasaray'ın bir sol beke ihtiyacı var.
Rıdvan hocam, Rıdvan Yılmaz konusuna ne dersin?
Rıdvan Hocam dedin, Rıdvan Dilmen gibi. <laughs> O da oynar.
Hocam formundasın bugün yani. Biraz idman yapsan sen bile sol bek oynar.
<laughs>
<laughs> O da oynar diyorsun. Rıdvan Yılmaz olur mu hocam peki? Daha Türkçesini söyle.
Kesinlikle olur. Yani inşallah olur diyorum. Yani öyle bir durum var.
Aha.
Rangers'te şu an belki bir kiralık olarak alma durum var Galatasaray'ın onu. Ama tabii ki bunlar hep spekülasyonlar şu anda. Net bir şey yok ama dediğim gibi yani oraya acilen bir çözüm gerektiriyor.
Peki Rıdvan Yılmaz gelirse şimdi Beşiktaş'taki halini hatırlıyoruz ama Rangers'ta çok oynamayan bir Rıdvan Yılmaz var. Maç eksiği olacak. Şimdi bu da bir sorun yaratmaz mı sence?
Çabuk alışır diye düşünüyorum. O da genç bir oyuncu.
Hı hı.
Türkiye Ligi'ni biliyor, Türk takımlarını biliyor, nasıl oynanacağını biliyor. Galatasaray'da çok zorluk çekmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray da çok hücuma ağırlıklı veren bir takım.
Hı hı.
O da hücumu çok seven bir takım, evet, bir oyuncu.
Oyuncu.
Sol tarafta gerçekten Beşiktaş çok iyi işler yaptı. Hem ortalarıyla hem hücuma katkısıyla.
Hı hı. Ki gol yapmışlığı da çok var.
Evet. Bence Galatasaray'a gelirse eğer büyük katkı sağlar. Şu anda ne durumda olursa olsun. Yani bu bir iki maça bakar toparlaması. Kötü durumda olsa bile.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğim gibi oraya sol beke acilen bir çözüm gerekiyor.
Tabii de yerli olması hocam en büyük avantajlardan biri.
Kesinlikle, aynen.
Yani Van Aanholt'ta hem maddi olarak hem de performans açısından Galatasaray o ismin, yani Hollanda milli takımının ilk 3 sol bekinden biriydi. Bir ara ikinci sol bekliğe kadar bile çıkmıştı.
Evet.
Ama şimdiki Van Aanholt çok mümkün değil.
Dediğim gibi kafasına bitirdi o Galatasaray'ı.
Bir de ciddi bir yatırım da yapıldı.
Galatasaray da onu kafasına bitirmişti. Ama tekrar bir kafasına soktu. Tekrar aldı, oynatmaya başladı.
Hı hı.
Hatta ön libero bile oynadı biliyorsun Adana Demirspor maçında.
Tabii bir ara denendi.
Evet denendi ama şu anki performansı hiç de içler açıcı değil. Yani bir an önce gönderilmesi gerekiyor bana kalırsa. Belki de Van Aanholt gitmek istiyor ama takım bulamıyor.
Ya o rakamı bulamıyor bence.
Yani rakam bulamıyor.
Yani Galatasaray'daki rakamı bulamıyor.
Yani millet, yani herkes tabii ki aptal değil diğer takımlarda. Aynı şekilde her şeyi takip ediyorlar.
Hı hı. Tabii.
Adamlarını yolluyorlar. Scout ekipleri var herkesin. Onlar da takip ediyorlar şu anda Van Aanholt'un gidişatı. Ve gidişatı hiç iyiye doğru gitmiyor.
Santrafor'da Dembele ismi geçiyor hocam. Şimdi Seferovic'in ayrılması durumunda şimdi Dembele'nin sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Galatasaray'la da bir flört olduğu ortada. Menajeri geldi, burada fotoğraflar yayınlandı. Bir görüşme oldu. Sence Ocak ayında mı yoksa sezon sonunda mı olsa Galatasaray için daha iyi olur? Çünkü anladığım şu, yönetim olabilirse Ocak ayında hani Seferovic'i gönderip Van Aanholt'u gönderip orada bir açık yaratıp Dembele'yi oraya monte etmeye çalışıyor gibi. Dembele durumuna nasıl bakıyorsun?
Peki Dembele geldikten sonra Icardi durumu ne olacak? Çift santrafor mu olacaklar?
İşte, işte mesele o. Kim oynayacak 11'de?
Yani şu an yani iki santrafor kaldırır mı Galatasaray? Kaldırır. Ama
O zaman Mertens ne olacak?
Mert, yani o zaman işte tekrar oyuncu değişikliklerine gideceksin. Daha doğrusu işte yabancı sayısı biliyorsun, yani 8 tane yabancı sadece oynatabildiğin için orada yine sol bek Türk olacak.
Hı hı.
Stoper Türk olacak.
Stoper biri Türk olacak.
Kerem Türk olacak.
Bir de Kerem ya da Yunus'tan biri olacak.
Oradan da işte Torreira ve Oliveira olduğu için Mertens'i nereye koyacaksın dediğin gibi.
Hı. İşte Mertens de yedek olmayabilir. Yani bu Dembele konusunu o yüzden açmak istedim. Çünkü Galatasaray'ın aslında sorunlarından biri bu.
Şimdi Dembele gelirse buraya, geçen sene Dembele 22 gol bir sürü asistan oynadı yani. Bayağı bir Lyon'a gol katkısında bulundu.
Hı hı.
Gerçekten çok iyi bir sezon geçirdi geçen sene. Sezon sonunda serbest kalıyor. Ocak ayında alma ihtimalin varsa eğer herhangi bir paraya mı gelecek bu? Yoksa bedava mı bırakacaklar? Bir de o var.
Tabii bir miktar bonservis de olacaktır Ocak ayında.
Çünkü mukavelesi devam ediyor sonuçta oyuncunun.
Tabii.
Ya da işte bekleyeceksin sezon sonunu. Önceden Ocak'ta imzalayabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Ön anlaşma yapıp belki Haziran'da.
Yani sezon sonunda evet 6 ay öncesinde oyuncularla imza atabiliyorsun.
Tabii 6 ay kala.
Yani öyle de bence olsa olur.
Hı hı.
Öbür türlü de olur. Şimdi gelse de olur hemen. Çünkü gerçekten yani iyi bir santrfordan bahsediyoruz.
Çok yani Dembele bir de Seferovic gibi olacağını zannetmiyorum. Yani Seferovic'teki sorunlardan biri de düşüş sırasında, kariyerindeki düşüş anlarında Galatasaray'la kesişti.
Evet.
Yani fiziksel olarak geriye giden bir Seferovic var. 2018'de hatırlıyorum Dünya Kupası'nda neler yapıyordu.
Ki hazırlık maçlarında kötü durmadı baktığın zaman.
Evet ama yani bir türlü böyle hani o Galatasaray taraftarı biraz o coşkuyu görmek istiyor ya.
Adapte olamadı bir türlü.
Seferovic biraz top kayıplarından sonra biraz takımla iletişiminde, taraftarla iletişiminde sanki eksik kaldı gibi geliyor bana. Kötü bir oyuncu değil. Yani harika bir golcü ama bu dönem doğru bir dönem değil gibiydi Seferovic'te. Dembele gelirse ligimiz için de tabii ki çok başka bir seviye olur. Ben ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bu dediğimiz problemler olsa da varsın olsun böyle problemler. Çünkü Okan Hoca zaten bunları çözmek için görevin başında.
Hem öyle hem oyuncular da bakıyordur yani kadroda kim var kim yok.
Tabii.
Yani bu takımda oynar mıyım oynamaz mıyım diye.
Dolayısıyla o da kendine güveniyordur herhalde. Yani ben de bu takıma gittiğim zaman kesinlikle banko oynarım diye.
Tabii bir de Icardi'yi rahatlatmayacaksınız böylece.
Sonuç
Şimdi Dembele gelince iyi olan oynayacak.
evet.
Gerekirse Icardi bekleyecek.
Evet.
Dembele iyiyse.
Icardi yani rahatlatmak adına zaten Icardi idmanlarda da duyduğumuz kadarıyla gerçekten çok iyi performans sergiledi.
Hı hı.
Ta ki sakatlanana kadar.
Hı hı.
Yani müthiş, yani olmayacak pozisyonlardan gol atabilen futbolcu. Yani hiç yoktan bir şey, evet, var edebilen bir oyuncu.
Çok özel oyuncu.
Dolayısıyla hani öyle yabana atılacak bir oyuncu da değil Icardi. Yani Dembele gelsin, Dembele Icardi'nin yerine oyna, öyle bir şey yok.
Tabii. Tabii. Yani orada iyi olanın oynayacağı kesin.
İyi olan oynayacak ama işte ikinciliği veya daha doğrusu ikinci santrafor olmayı kim kabul eder orada?
Tabii kimse etmez.
<laughs> Kimse etmez.
İşte o rekabetten de bence başarı doğar. O yüzden Icardi'yi de zorlayacak, gerekirse onu tırnak içinde rahatsız edecek idmanlarda şimdi bir kaleye Icardi atarken bir kaleye de başkasının atması gerekiyor.
Başarı da var.
Öbür kaleyi de beslemek lazım.
Evet.
Ya Gomis elinden geleni yapıyor tabii ama Seferovic giderse bence oraya Dembele çok iyi olur. Siz de videonun altına lütfen yorumlarınızı yazın Dembele ile alakalı. Sağ kanada geçelim. 12 kişinin olduğu sağ kanada Halil Akbunar da gelerek 13. aday olarak Galatasaray'a gelmesi gündemde. Hatta ilk açıklanması beklenen transferin Halil Akbunar olması bekleniyor.
Evet, yakın şu an konuşuluyor.
Senin dönemde de ilgilenmişsiniz Halil'le.
Evet.
Neler söylersin Halil için?
Yani Halil de yani büyük katkılar sağladı. Göztepe'de iyi işler çıkardı.
Hı hı.
Şu anda çok fazla
Evet. Eski formunda değil.
eski formda değil. Evet. Ama yani o da aynı şekilde geldiği zaman Türkiye Ligi'ni biliyor. Başka bir sağ kanat tipi o. Böyle alıp götüren cinsten.
Hı hı.
Pır pır böyle ufak boylu oraya giren, buraya giren, çalım atan, içeriye kat eden. Yani hesaplaması çok zor olan bir oyuncu.
İlginç şutları da var.
Evet, ilginç golleri de var aynı zamanda. Ama o da Türk, o da bir avantaj olacak Galatasaray için. Ama gerçekten şu anda Rashica o bölgenin hakimi. Ne olur ne biter. O bölgede dediğin gibi birçok pozisyonda oynayabilen oyuncu var. Yani bu Barış olsun.
Şimdi düşünelim hocam. Yusuf Demir geliyor gümbür gümbür.
Evet.
Barış Alper var 2. Yunus yeni sözleşme imzaladı 3. Rashica ben formayı vermem der 4. Oraya şimdi bir de Kerem gerekirse oynarım der yani 11'de kalmak için.
Kerem gerekirse ben orada oynarım der. <laughs>
4.5'tan 5. Bir de oraya Halil Akbunar.
Hala. Mertens de ben orada belki oynarım der.
Yani zorlanırsa neden olmuyor?
<laughs>
Yani demek istediğim Halil biraz bana şey gibi geliyor hocam. Tabii ki yerli olması avantaj ama sanki Galatasaray'ın ihtiyacı sağ açık değil de deneyimli bir stoper mesela olsa yerli.
Değil. Evet, kesinlikle. Yani daha çok defansa takviye şu anda ön planda olması gerekiyor.
O evet.
Dediğim gibi Ross sakat.
Çünkü Ross da sakat hocam yani.
Emin'i gördük maçlarda. Yani ta şu an tam ilk 11'e veya direkt sokabileceğim bir oyuncu değil bana göre.
Hı hı.
Ama tabii o da ilerleme kat edecektir. Oynuyor oynuyor bu işler oluyor biliyorsun. Abdülkerim şu anda zaten Mertens, Nelsson'la birlikte banko gözüküyor.
Direkt direkt oyuncu.
Alternatif işte Metehan var.
İşte bir de ikinci yarılarda hocam çok stresli maçlar olacak. Yani deneyim gerekecek orada.
Kupa maçları da şu anda tekrar devreye giriyor.
Hı hı.
İkinci maçlar dediğin gibi daha tempolu geçecektir. Daha agresif geçecektir. Şampiyona ne kadar yaklaşıyorsan, sona doğru ne kadar yaklaşıyorsan o kadar daha heyecan artıyor.
Hı hı.
Hem oyuncular da aynı zamanda.
Hı hı.
O da strese, işte sertliğe çok yol açıyor.
Tabii.
Kadro genişliği şu anda baktığın zaman iyi Galatasaray'ın ama sadece ileride ve orta sahada çok alternatif var. Geride sezon başından konuştuğumuz gibi hala aynı şekilde o sorunlar devam ediyor.
Hı hı. Ya ben stoper ve sol bek ihtiyacının özetle sağ açık ihtiyacından daha önde olduğunu düşünüyorum.
Hatta şöyle söyleyeyim, ondan ziyade bir de bir kaleci bakılırsa da bence Muslera'nın ceza alma durumu var.
Muslera'nın ceza alma durumuna karşı. Zaten bu yönde haberler çıktı hocam. Nasıl bir sonuç olur sence öyle bir ceza durumunda?
Yani
Okan'la yürümeyeceği çok artık aşikar.
evet o net, artık netleşti. Muslera'nın orada hakeme yaptığı sadece bir tartışma değildi. Bayağı bir tartaklama vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan FIFA'dan gelecek olan ceza bu ligimizi etkiler mi? Etkiler.
Hı hı.
Sadece o da değil yani birkaç oyuncu orada bu aynı şekilde bu cezadan karşı karşıya. Ama Muslera eğer bu ceza verilirse bu Galatasaray için büyük bir kayıp olur. Çünkü gerçekten şu an arkaya baktığın zaman ya bir Cankat var, çok genç bir kaleci zaten onu konuşmuyoruz.
Hı hı. Hatta onun oynaması gündemde İstanbulspor maçında.
Okan yani
Öyle söylemler var ama bakalım.
şöyle durum var zaten Galatasaray'ın kalesine çok fazla pozisyon gelmiyor. Hep ileride kabul ettiği için rakip takımlar maçlarda Galatasaray'da hep ileriye düşündüğü için ama gelen toplarda kaleci iyi olmak durumunda.
Hı hı.
Bunu Dünya Kupası'nda da gördük.
Tabii.
Kalecinin ne kadar önemli olduğunu. Yani muhteşem kurtarışlar yapıp da yani takım gol atamasa bile 0-0 kaldığın zaman ya bir puan alıyorsun ya da maçı uzatmaya götürüyorsun gördüğün kadarıyla.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla bu mesela Hırvat'taki kaleci Livakovic olsun, o Bono olsun aynı şekilde bunlar bu takımları hep götürdü, getirdi buraya kadar.
Livakovic inanılmazdı. Bono. Hı hı.
Ya Galatasaray'da aynı şekilde olması gerekiyor. Şu an puan kayıplarına tahammül olmayan döneme giriyoruz. Yani dolayısıyla yani kaleci olarak oradan da iyi bir seçim yapılması gerekiyor.
Tabii yani Galatasaray ön hattı çok güçlü ama arka hem sayısal olarak savunma ve kaleden bahsediyorum hem de Muslera'nın durumuna göre kalite olarak bir sıkıntı yaşayabilir Muslera olmadan. Yönetim zaten bu ihtimale karşı da çalışmalarına hız verdi. Olası bir ceza alma durumunda ki ciddi bir cezadan bahsediliyor.
Evet.
O zaman Galatasaray için kartlar yeniden dağıtılacak.
Bu Engin Baytar'ın bir durumu vardı. Öyle o şekilde bir ceza çıkabilir belki.
Hı.
Yani 11 maç ceza almıştı hatırlarsan.
Olabilir. O da evet onun üzerinde almıştı.
Cüneyt Çakır'la olan o tartışması, tartışma değil de bayağı bir silkeledi yani.
Cüneyt Çakır'ın yakasına yapışmıştı Erzurum'daki süper finalde.
Evet. 6 haftayı boş geçirdi Muslera.
Yani hiçbir dakika bile oynamadı biliyorsun Dünya Kupası'nda.
Tabii.
Yani bir an önce yine o maç temposuna girmeye ihtiyacı var. Şimdi o ceza da gelirse üstüne dönüşte çok zorlanacak Muslera'nın.
Tabii.
Yani o da kolay olmayacak onun için.
Yani
Hem kritik haftalara gireceksin belki hem de artık o yani hangi durumda olacağı belli değil bir Muslera.
aynen. Bir de 7-0'lık Başakşehir maçında bıraktığı noktadan Galatasaray'ın şu an daha farklı sebeplerden dolayı aynı seviyede olmadığını gözlemliyoruz. Yani oradaki moral motivasyon, iki maç üst üste kazanılmış, işte Beşiktaş mağlup edilmiş iyi oyunla, Başakşehir'e fark atılmış, Dünya Kupası'na gidilmiş, dönüldüğünde daha farklı bir takım.
Evet.
Bu da skora yansır mı bilmiyorum ama oyuna az çok yansıyacağını görmek mümkün. Defansif anlamda özellikle. Yani Galatasaray'ın bunu çözmek için Okan Hoca'nın zaten yani şampiyonluk yolunda en büyük açmazı diyeyim, en büyük sorunu bence bu dönem Dünya Kupası'ndan sonraki bir 3-4 haftalık süreç. Orayı Galatasaray'ı geçerse moral motivasyona devamı gelir diye düşünüyorum.
Ki çok da yani kesinlikle yani ne kadar iyi başlarsan öyle devam ediyor zaten.
Evet, bu başlangıç çok önemli.
Ya Galatasaray'ın biraz da şansı yani İstanbulspor'a karşı oynaman yani diğer rakiplere göre biraz daha zayıf bir rakip.
Hı hı. Bir de İstanbul'da çok maçı var Galatasaray'ın.
Aynen öyle. Ondan önce yine bir prova edebileceği bir maç var. Keçiören maçı Türkiye Kupası'nda.
Hı hı.
Onda öyle çok fazla belki yedeklerle çıkacağını ben zannetmiyorum. Bir an önce bir maç temposuna girilsin diye.
Tabii. Tabii.
Yani daha çok İstanbulspor'un ilk 11'ine yakın bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sonrasında Sivas, Ankara, ondan sonra derbi var zaten. Yani çok fazla zamanın yok.
Tabii.
Yine dediğim gibi yani ilk haftayı, ilk 2-3 haftayı iyi atlatıp ondan sonra o şekilde derbiye çıkmak lazım.
Zaten sakatlığının dönüşüyle takım oyun olarak evet.
Sadece skor anlamda değil, oyun anlamında da aynı şekilde.
Yani şampiyonluk oyunu başka bir şey çünkü.
Şimdi yani tabii anlattık şimdi dün Lazio maçı mesela ilk yarı birçok pozisyona girdi Galatasaray.
Hı hı.
O alışkanlığı devam ediyor. Yani rakip baktığın zaman da Lazio şu anda İtalya 4.
Hı hı.
Yani ciddi bir rakibe karşı bunu yapıyorsun. Bu da çok sevindirici.
Tabii.
Dolayısıyla bu coşku devam edecektir. Ama nasıl sonuçlanır onu artık ilk haftan itibaren göreceğiz.
Yaşayıp görmek lazım.
Evet.
Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yine Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Baba, arabaya nasıl bakmışım ama?
Yağ değişimi geçmiş arabanın kerata.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin. Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Evet, çok teşekkürler arkadaşlar size de izlediğiniz için. NutSpor'a abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.